Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda Teemo Jungle yapıyoruz. Ee, bakalım ekiple birlikte win almak mümkün mü? Bugün onu göreceğiz. Hadi videoya geçelim. Haydi oğlum dive. Çek şunu, çek şunu. Nereye gidiyor bu kanka bu? Çek lan.
Çek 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 artık. Flash'ı mı bekliyor? Flash'ı bekliyor, flash'ı.
Geldi gene. Çok kötü ya.
Bak gerizekalıya bak. B C bayağı kötü ya.
Baya kötü kanka.
Şu heyin bokunu yiyorsun ya. Ha ha ha.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Ya, geliyorum, küfür yok.
Hiçbir spell'i yok. Bu kadar farmın arasında öldürür seni.
Farmlar çok ya.
Beni mi?
Jungle Teemo arkadaşlar ya. One minute. Geldim.
Canım yok, kesersen gireyim.
Aa, altı level kanka o, bekle. Çok dikkatli oynaman lazım. Aynen. Girsene, at ultini. Q attım da. Şu an çok iyi.
Ah be, Q tutturamadım.
Q. Bir tane Q.
Kanka çık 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 kanka.
Ölmedi. Adam ölmedi ya. on altı H P kanka adam.
Ya tutuştur atamadım. Flash attım da.
Bunun bakatı aldım ya ben. Bakat benim elde bunun.
<laughs> Allah Allah. Oğlum adam kayıtta la.
Mid'e tekrar gireceğim. Hata yer yok kanka bu kez.
Tamam, yirmi beş saniye şeyim. Ultime.
Ultini bekleyemem kanka. E tutturabilir misin?
Okey.
Bekle bir bitirsin.
Dur bekle.
Bekle bir geri çekil. Adam çok defans.
Baba kaçar.
Bekle.
Ya.
Lan yüz gold'um eksik.
Geri çekil geri. Geri çekil. Kanka tamam, şimdi geri çekil. Bir Q, bir Q. Tamam, çok iyi. Çok iyisin.
Hmm. Kanka geliyorum geliyorum. Az kaldı, geliyorum. Geliyorum var ya, oraya alırız.
Kanka.
Ah be.
Kanka adam altı açtı ya. Neredesiniz oğlum? Bizim... Aa, oynadın orayı, oynadın. Çok iyi. O bebe araba kaleyi biliyor. Güzel.
Direkt döndüm. Ultisi var bunda.
Benim Akali nasıl kanka?
Kaç.
Çok iyi kanka.
Tamam. Şöyle bir stun.
Çok iyi. Oo güzel.
Kanka gelirim oraya. Şey yaparız.
Mustafa adam burada.
Değişiriz lane'i.
on saniye sonra ultim var.
Kanka ben arkaya pushlayacağım.
Kanka adamlar burada, gitmemen lazımmış.
Oğlum oraya atladı.
Kanka. Gitmemen lazımdı kanka.
T P T P yok ki geleyim.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ah T P yok ki geleyim.
Oğlum E'ye bas, E'ye bas, E'ye bassana Mustafa. At ultini.
Oğlum ya. Ejderi bekledim la çalayım diye. Ah be çalamadım.
Kanka. Oğlum Hero'yu biliyorsun da oyun bilgin yok ya. Onu unuttuk bak kanka.
Ej...
Yok kule. Sen de öl. O da öldü.
Çok iyi.
Atakan da alamadılar kanka, canlara bak. Bot yok da ha. Botsuz oynadık orayı. Bir daha bir tane daha vur lan.
Vuramadım kanka.
Onu da alamayın.
Cana bak la.
Onu da alama. Aferin B C.
Mantar var şurada. İzle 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 izle.
Uy.
Hadi.
Yemeyecekler.
Oo ne
Oh çok iyi.
Ananı
diyorsun?
Bu, bunlara gitmemesi var ya o kadar iyi oldu ki.
Oo.
O kadar iyi oldu ki.
Ne diyorsun?
Bu iki mala gitmemesi.
<laughs> Çok iyi oldu la.
Çok Payk direkt iyi attı, güzel oldu la. Şey la. E, Mustafa'nın hayali bu tim öyle kanka.
Abo.
İyi, dördünü de ben kestim.
Ben direkt Pyke'ın salanın ultisini aldım.
Oğlum. La biri fight'ta şey yapsa böyle e, hasar tank.
Ejder'e gel, vurulacağım, ultim var. Mustafa. Muhammed.
Kanka hemen geliyorum hemen.
Aynen ben de vurul ben de vurulmaya gidiyorum zaten.
Kanka ejderler artık almamız lazım. El, alev ejderi on saniye sonra Mustafa. T P vardır inşallah sende.
Aldık aldık. Mustafa'sız da alırım ben burayı. Bot ölü karşı bot.
Mustafa yok, ona göre oynayacağız işte.
Geliyorum.
Sen sen çaldırmazsan aldık kanka biz bunu.
Niye çaldırayım kanka?
Hı.
Dişleri sıka sıka konuşuyor.
So, giremez o. Hiçbiri pite giremez kanka. Bak şu adam, şu adamı tutacaksın şunu.
Ananı sikeyim ya.
Adamsınız.
Daha benim mantarlar var orada ya, oynayın. Çat.
Benim de şey vuruyor, ulti vuruyor benim de.
Vur vur vur, girsenize.
Benim de ulti vuruyor. Canlara bak kanka. Helal o da senin. Aa o kötülüğe bak şeyin.
Be bebek Q's. Bebek Q's kalıyor haliyle.
Tamam o Draven hepinizi alır. Kaç kanka, kaç kanka.
Mantar var kardeşim, mantarlara baitle ya.
Mantı şuraya yürü, şuraya yürü, şuraya yürü. Beyit'le aynen dediği gibi. Ha öyle yürü.
Çat.
Gelmiyor adam. Anladı. Sırayla sakın savaşma.
Kötülüğe bak adamın ya bizim.
Şuraya yürü. Yürü şöyle yürü. B C'ye bak, Draven'la kapışıyor bir ve bir. Bu oyun troll ya. Gelmeyeceğim bu arada oraya. Bekliyorum ben burada.
Tek attım direkt. Bekle sen orada lan. Gelirler.
Bekleyeceğim kankam, bekleyeceğim. Bir dakika sonra ejder var zaten. Musti sen doğunca tapı it.
Ama sende de Q'lar var. Bastı çok güzel. Öldü la. Öldü öldü.
Savaşma, kaç. Base'e doğru kaç.
<laughs> Yat oğlum. Kanka Q attım yatıyor. G G B P. Teemo Jungle.